Baget yüzük mü o?
Evet.
Sertifikası var mı?
Yok. Baget yüzükte sertifika olmaz dediler.
Olur.
Aa, nasıl olur?
HRD Antwerp'le olur.
Ben Avustralya'ya yaklaşık 19 yıl önce geldim. Ve o an karar verdim. Avustralya'da Türkiye ile aynı değerde dükkan açacağım ve aynı fiyatlara vereceğim diye. İşlerim çok iyi, çok yoğunum. Aynı zamanda kendim de imalatçıyım, imalathanem var.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün farklı bir kıtaya gideceğiz. Türkiye'den binlerce kilometre uzağa gideceğiz. Avustralya'ya uzanacağız. Orada önemli bir konuğumuz var. Yıllardır orada kuyumculuk esnafı olarak hizmet veren Ender Bey ile konuşacağız. Sayın Ender Kekilli yayınımızda. Hoş geldiniz Ender Bey yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Tüm Türkiye'ye selamlar.
Çok sağ olun. Biz de size İstanbul'dan selam yolluyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle onu da soralım.
Çok iyiyiz, çok şükür. Biz koronayla fazla boğuşmuyoruz. O yüzden şanslıyız. Komple büyük bir ada olduğu için ve yani buranın hükümeti çok sağlam security'lik yapıyor. O yüzden de iyiyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Ender Bey, kapandı mı dükkanlar hiç veya şu an kapalı olan dükkanlar var mı? Yoksa korona tamamen orada son buldu mu pandemi? Son durum nedir?
Son değil ama çok az. Özellikle şu anda Melbourne'da bir de Victoria kentinde biraz var. Ama Sydney'de hiç yok denecek kadar az.
Siz Sydney'desiniz. Peki maske takma zorunluluğu devam ediyor mu? Onu da soralım.
Şu anda yok. Şu anda maske zorunluluğu yok. Avustralya hükümeti bu konuda çok diktatör, çok sağlıklı düşünüyorlar. Herhangi bir ufak sıkıntıda hemen önlemini alıyorlar. O yüzden de şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. Çok fazla, hatta hiç denecek kadar yok diyebilirim.
Tabii bunlar çok güzel haberler. Bizim de tabii pandemiyle mücadelemiz devam ediyor. Umarım kısa sürede Türkiye'de de aynı şekilde bu mücadele sonuçlanır.
İnşallah, kesinlikle. Çünkü bütün ailem orada, arkadaşlarım orada. En azından Türkiye'm orası. O yüzden de bütün temennimiz tamamen bu illetin bitmesi.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. İyi dilekleriniz için. İsterseniz sektörümüzü de konuşalım. Siz kaç yıldır oradasınız? Nasıldır Sydney'de kuyumculuk? Özellikle başka Türk esnaflarımız, kuyumcu esnaflarımız da var mı orada?
Var, var. Ben Avustralya'ya yaklaşık 19 yıl önce geldim.
Geldiğimde burada bir tek kuyumcu vardı Türk olarak. İsmi Ali'ydi. O tamamen böyle Türkiye statüsünde değil, Avustralya'nın statüsünde, Avustralya'nın modelleriyle uğraşıyordu ve fiyatları çok uçuk kaçık idi. Ben Türkiye'de atölyeciydim. Avustralya'ya evlenerek geldim 19 yıl önce. Ve başlama hikayem aslında çok acayip, çok enteresan. Evlilik altınlarımı satmaya kalktım. Herkes bana 1/4 fiyatı verdi. Bütün kuyumcuları gezdim Sydney'de hemen hemen. Hepsi 1/4 fiyat verdi ve sen bilirsin dediler. Tabii bu da benim çok zoruma gitti. İşi bildiğim için ucuza altın nasıl verirsin 1/4 fiyatına? Ve o an karar verdim. Avustralya'da Türkiye ile aynı değerde dükkan açacağım ve aynı fiyatlara vereceğim diye. Ve nitekim de öyle yaptım 18 yıl önce. Türkiye ile aynı fiyatlara veriyorum burada. İşlerim çok iyi, çok yoğunum. Aynı zamanda kendim de imalatçıyım, imalathanem var. Birazdan size imalathanemi de gezdiririm. Böyle başladık işe.
Hı hı.
18 yıldır da devam ediyoruz. Avustralya'da çok güzel bir etkinlik yaptık Türkler için. Burada bir sürü Türkler bizi tanıyor. %90 diyebilirim. 99 ve 90 diyelim. Avustralya çünkü yeni bir yenilik getirdim ben. Sonra Türkiye'den elemanlar getirdim. O elemanlar 4 yıl çalıştılar bende. Ondan sonra kendi işlerlerini açtılar. Onun gibi şeyler.
Hı hı. Peki nasıl kuyumculuk kültürü farklı mı biraz takılar olarak bakarsak, hani Türkiye'deki takılar, tabii Avustralya farklı bir kültür, farklı bir kıta. Nasıl takı kültürü orada? Onu da sormak isterim. İnsanlar ne tür takıları tercih ediyorlar?
Burada her türlü ülkeden insanlar var. Bizim Türklerimiz aynı Türkiye'deki insanlar gibi aynı zevklere sahipler. Sadece burada konum itibariyle insanların alım gücü daha çok. O yüzden de daha çok rahat alışveriş yapıyorlar. O yüzden işlerimiz çok iyi. Yabancı kültürlere bakarsan onlar pırlanta ağırlıklı. 9 ayar bir de 18 ayar üzerine. Bir de burada Araplar da var. Araplar çoğunlukta. Lübnan Arabı olsun, işte Mısır Arabı olsun, Suudi Arabistan, Emirates, bunların hepsi biliyorsunuz altınları çok seviyor. Aynı bizim Türkler gibi. Onların da zevkleri 21 ayar ve 22 ayar, bir de 18 ayar. Yabancılar, özellikle Oziler pek fazla anlamıyorlar bu 21 ayar, 22 ayar tarzları. Onlar 18 ayar, daha çok böyle marka ürünleri, bir de pırlanta ürünleri istiyorlar. İtalyanlar var biliyorsunuz. İtalyanlar da çok güzel modelleri var. Onlar da 18 ayar üzerine istekleri.
Çok karışık bir ülke. Yani bunu anlatmak çok zor. Dünyanın her ülkesinden mutlaka insanlar bu ülkede mevcut.
Hı hı. Çok farklı kültürler, çok farklı insanlar olduğu için de çok farklı bir takı kültürü o zaman ortaya çıkıyor.
Abi, kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı. Peki şimdi şöyle söyleyelim. Siz Türkiye'den ürün oraya götürüyor musunuz? Siz kendiniz orada bir atölye kurdunuz. Tamamen buradaki takıları siz kendiniz orada üretiyorsunuz anladığım kadarıyla. Türkiye'den bir alışveriş oluyor mu veya diğer kuyum sektörü açısından bir alışveriş var mıdır? İki ülke arasında.
Tabii ki. 18 yıldır ben her yıl Türkiye'ye hem Mart ayı hem de Haziran ayı sanırsam fuarlarına mutlaka gelirim. Gelirdim daha doğrusu bu koronadan önce. Açtığım günden beri Türkiye ile ilişkim çok iyidir. Büyük firmalarla çalışıyorum ve çalıştığım bütün arkadaşlarım İstanbul'da var. %70'i diyeyim Türkiye'den getiriyorum ürünlerimi.
Hı hı. Türk ürünlerini oraya götürüyorsunuz. Peki Avustralya'dan Türkiye'ye gelen ürünler oluyor mu? Pırlanta olabilir, başka taş olabilir, o tür ürünler var mı?
Sanmıyorum. Sanmıyorum. Avustralya'nın üretim kaynağı yok. O yüzden de sadece Avustralya'nın biliyorum dağları altın dolu. Belki yurt dışına gidiyorsa altın gidiyordur. Külçe altın gidiyordur. Ama onun dışında pırlantası yok. Buranın bir tek meşhur pırlantası pembe diamond. Pembe pırlanta. Dünyanın en meşhur, en pahalı pırlantası o. Alıyorlarsa onu alıyor ama ben sanmıyorum ki Türkiye'deki insanlar pembe pırlanta aldığını.
Hı hı. O pembe pırlanta pahalı olduğu için herhalde bir de onun laboratuvar ortamında üretilmesi mi söz konusu? Öyle bir çalışma da vardı galiba.
Allah, normal doğadan gelen bir pırlanta ama laboratuvarda tabii ki o işleniyor, kesiliyor, onun ayarı biçiliyor, değeri biçiliyor, sertifika çıkıyor. Ama o da genelde Amerika'da oluyor. Amerika'nın GIA sertifikasıyla oluyor. Yani Avustralya'da taş bulunuyor ama kesim için işte ya Hindistan'a gidiyor ya Amerika'ya gidiyor. Orada kesiliyor ve Amerika'da sertifika çıkıyor.
Hı hı. Peki siz hem Türkiye'yi biliyorsunuz hem orayı biliyorsunuz. O açıdan da Türkiye'deki kuyumculukla yani dükkan standartları, vitrinler, onun dışında güvenlik önlemleri Avustralya ile karşılaştırılsak nasıl? Mesela Türkiye'de zaman zaman üzücü olaylar yaşıyoruz, soygunlar falan yaşıyoruz. Çünkü hani altın fiyatı yükseldiği için maalesef üzücü olaylar yaşanıyor. Avustralya'da nasıl standartlar, bir kuyumcu açmak için hangi şartları taşımak gerekiyor? Dükkanlara kırılmaz cam gibi, sensörler gibi özel ekipmanlar yerleştirmek gerekiyor mu?
Kesinlikle tabii ki. Yani altının ve paranın olduğu her yer mutlaka sağlam bir security gerekiyor. Bizim burada sadece önlerimiz camlarla ama kalın camlar, kırılmaz camlarımız var. Birazdan <clears throat> dükkanı gezdireceğiz zaten. Ama Avustralya tabii ki security açısından çok iyi. Alarm sistemi, ondan sonra kapımız sürekli kapalı, otomatik açma sistemli. Dükkan açmak içinse çok fazla bir para gerekmiyor. Yapacağınız sisteme bağlı, yapacağınız işleme bağlı, kapasitenize bağlı. Yani buradaki insanların alım gücü olduğundan dolayı çalışıp, belli bir zaman çalışıp dükkan açabiliyorlar. Türkiye ile kıyaslanamaz. Yani o sistem. Türkiye'de yani bir eleman dükkan açması çok zor. Türkiye'de şu anda 1 gram altın herhalde 500 TL. Adamların maaşı zaten 600-700 TL. Adam bir hafta çalışıp 1 gram altın mı alacak? Yoksa elektriğin, telefonunu ailesine mi bakacak? Yani çok zor. Ama burada bir elemanın haftalık geliri nereden bakarsanız bakın 1500 dolar. İyi bir usta 2000-2500 dolar haftalık alıyor. Yani bu da tabii buranın sistemi de var. Yani ev kirası falan yüksek ama Türkiye'ye kıyasladığınız zaman buradaki hayat şartları, standartları çok yüksek düzeyde.
Hı hı. Peki şunu da sorayım. Türkiye'den oraya gelip yatırım yapmak istese bir kuyumcu esnafımız veya bir atölye kurmak istese buradan gelen kişiler için nasıl, kolay mı, zor mu, çok mu? Bazı ülkelerde çünkü yatırım yapmak çok zor oluyor. Çok ağır şartlar gerekiyor. Avustralya'da nasıl dışarıdan, yurt dışından gelen yatırımcıya bakış?
Çok zor. Avustralya yani çok büyük, misal örnek veriyorum size, zamanında Altınbaş kuyumcusu dükkan açmak istedi buraya ama bir tane Melbourne'da açıldı. Mustafa abi açtı orayı Altınbaş olarak. Burada açmak çok zor. Ancak buranın vatandaşı olman gerekiyor. Türkiye'den yatırım yapmak isteyenler, özellikle misal yurt dışından diyeyim, Çin'den çok gelen var buraya. Yüksek miktarda yani para getirip ve iş yeri kurman gerekiyor. Onun da bir sürü statüleri var. Bir sürü işlemleri var. Onlar yapmanız gerekiyor. Yani kolay değil.
Hı hı, bayağı bir şart gerekiyor. Şeyi de sorayım pek.
Bayağı, bayağı bir şart gerekiyor. Bir de burada eleman sıkıntısı çok fazlasıyla var. Yani bu işi bilen fazla burada elemanlar yok.
Hı hı. Peki diğer ülkelerle kuyumculuk ticareti nasıl? Özellikle dediğiniz gibi farklı ülkeler var çevresinde, Çin var, daha çok Uzak Doğu'ya yakın. Oralarla da var mı kuyumculuk açısından alışveriş? Diğer ülkelerle Avustralya arasında ne boyuttadır? Oralardan da ürünler geliyor mu?
Çok yüksek bir şekilde geliyor tabii ki. Özellikle Kore, özellikle ondan sonra China, ondan sonra Hong Kong, İtalya, bu ülkelerden fazlasıyla ürün geliyor.
Hı hı. Bu açıdan da Avustralya biraz Türkiye'ye uzak herhalde. Türkiye biraz konum açısından, ticaret açısından dezavantajlı biraz herhalde Avustralya konusunda oraya kuyumculuk ürünü satma açısından herhalde.
Aslında çok zor değil, çok zor değil ama hatta çok arkadaşlarım, büyük firmalar, Türkiye'de isim vermek istemiyorum. Çok büyük firmalar bana telefon açıp burada iş yapmak istediler. Ve ben sistemi anlattım ama sonradan herhalde yapamadılar, çok zor buldular. Ama emin olun, Türkiye'deki bir sürü kuyumcu ve bugün Türkiye'de çok büyük isimler yapmış kuyumcular Avrupa'ya açılmak istiyor. Avrupa'ya açılabiliyorlar ama Avustralya biraz uzak kalıyor. O açıdan buraya açılamadılar. Ama açılmalarını tavsiye ederim. Yani buradan ben arkadaşlarıma söylüyorum, arkadaşlarımdan gelmek istiyorlar buraya. Çalıştığım firmalar gelmek istiyorlar ama herhalde bir türlü kendilerini toparlayıp gelemiyorlar. Burada çok büyük bir potansiyel var. Bu potansiyeli değerlendirmeleri lazım. Değerlendiren kazanır. Yani benim için artık gelecek en iyi yerlere geldik biz. Daha da büyüyebiliriz. Ama benim ailem var. Mesela eşim var, 3 tane çocuğum var. Benim çocuğum da şu anda 16 yaşında. O da benimle beraber aynı zamanda meslek okuluna gidiyor. Haftanın bir günü okula gidiyor. Diğer günler yanımda. Burada potansiyel çok yüksek. Çok büyük bir potansiyel var. Yani değerlendirilebilir. Türkiye'nin altınları, Türkiye'nin takıları, tasarımları çok güzel. Zaten o yüzden biz çok başarı elde ediyoruz burada. Kendim aynı zamanda atölyeciyim, imalatçıyım. Burada yatırım yapmak isteyen müşterilerimize kendimiz imal ediyoruz burada. Ama özel tasarımlarımız dediğim gibi Kore, Çin, Hong Kong ve İtalya'dan getiriyoruz genelde. Bir de ama bunun %70'i, %65'i diyeyim Türkiye'den getiriyoruz ürünleri. İsimler de verebilirim Türkiye'deki çalıştığım kuyumcuların. Besay Gold olsun, ondan sonra Star Pırlanta olsun. Altınbaş'ta zamanla çalıştık. Ondan sonra GS Kuyumculuk var. Yani bir sürü kuyumcularla çalışıyorum. Özellikle fuarlara geldiğimde biliyorsunuz fuarlarda işte kampanya kampanya gezerek hazır ürünlerini alarak Avustralya'ya getiriyoruz.
Ve burada müşterilerimize sunuyoruz o ürünleri.
Hı hı. Müşterileriniz peki genellikle yani Türkler mi, orada yaşayan Türkler mi, yoksa farklı ülkelerden, hangi ülkelerden mesela daha çok müşteriniz var ve onlar hani Türk mücevherine, Türk kuyumuna hangi ülkeler daha çok yakın kendini hissediyor? Araplar mı yoksa diğer ülkelerden pek çok farklı kültür olunca bütün insanlar ilgi gösteriyor mu, yoksa hani daha çok şu yörenin insanı bize daha yakın ve onlar Türk mücevherini, kuyumunu daha çok istiyor gibi bir şey var mı?
Sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sadece bir tanesi. Bu ödül Avustralya'nın en iyi kuyumcu ödülü. Yani sadece Sydney değil, Avustralya genelinde. Yani bunun içerisinde Melbourne var, Canberra var, Perth var, Adelaide var, her taraf geçerli. Bu ödül Avustralya'nın en iyi kuyumcusu ödülünü aldık. İyi şeyler yapıyoruz.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Yani lokal olarak her sene ödülümüz var. Avustralya, yani Sydney olarak her sene ödül alıyoruz ama bu ödül bizim için çok gurur verici bir olaydı. Avustralya'nın genelinde en iyi kuyumcu ödülü almak gerçekten çok zor. Onu aldık. Şu an bu konuda çok mutluyuz. Elimizdeki en iyi sistemi yapmaya çalışıyoruz. Çocukluğumdan beri ben bu mesleği yapıyorum. Hem atölyecilik hem de tezgahtarlık. İkisi bir arada olduğu için bilgimiz çok fazla olduğu için müşterilerimize de vermiş olduğumuz fiyatlar uygun ve kaliteyi, hizmeti en iyi şekilde sunmaya çalışıyoruz. Bu da tabii ki başarıyı getiriyor. Sadece Türklere değil, bütün herkese hitap ediyoruz burada. Ama tabii ki bunun %40'ı Türklerdir baktığınız zaman. %60'ı da diğer toplumlardır. Yani bu da çok yüksek bir oran. Konumuz itibariyle Türklerin ortasındayız. Ama %60 oranında yabancı müşteriye sahibiz.
Hı hı. Peki şeyi de sormak istiyorum. Mesela Deniz ya orada biraz hani iş gücü anlamında bu işi çok iyi bilen tabii insan konusunda biraz sıkıntı var. Türkiye'den mesela çalışmak için designer olarak oraya gelmek isteyen veya bu sektörde, takı sektöründe çalışan, kuyum sektöründe çalışıp oraya gelmek isteyenler için fırsatlar var mı? Onların oraya gelmesi, işçi olarak gelip çalışması kolay mı?
Aslında çok zor ama olmayacak diye bir şey yok. Yani Avustralya bundan 4 sene önce yeni bir kanun çıkardı. Bu kanun IELTS sınavını geçmek zorunda. Gelen işçi o sınav, İngilizce sınavını geçmek zorunda. O sınav çıkınca insanları getirmek çok zorlaştı.
Hı hı. Dil şartı var yani.
Yani Türkiye'den dil şartı var. Yani çok saçma ama kanun kanundur, evet. Yani Avustralya kanunu böyle bir şey talep ediyor, böyle bir şey istiyor. Yapacak bir şey yok.
Hı hı. Doğru. Benim sorularım bunlar da Ender Bey. Sizin eklemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz, belki bizim unuttuğumuz bir soru var mı? Değinmek istediğiniz bir konu.
Arkadaşlara, kuyumcu arkadaşların hepsine tavsiyem aslında yani belki saçma gelir. Hiçbir insan elindeki pastayı bölüşmez. Ama benim için fark etmez. Herkes rızkını, herkes hakkını yer. O yüzden de Avustralya'yı bence iş konusunda takip etsinler ve buraya gelebilirlerse gelsinler.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi Avustralya'da potansiyel çok yüksek. Bunu üstüne basa basa söylüyorum.
Fırsatlar ülkesi mi bir anlamda diyebilir miyiz?
Ben Avustralya'ya geldiğimde Avustralya'ya ne gözle baktım biliyor musunuz Mustafa Bey? Bebek gözüyle baktım. Ben ilk geldiğimde buraya dedim ki, burası daha dedim bebek. Ne yapılabilir? Zaten altınlarımı satmışım. Zoruma gitmiş 1/4 fiyatına. Zor durumdayken satmışım. Ve ben o gün karar verdiğimde dükkan açacağım ve Türkiye'yle aynı fiyatlara vereceğim diye. İnan bana gece gündüz hiç uyumadan çalıştığımı bilirim. Yani hem imalat hem satış. Yani getirdiğim ürünleri bir anda düşünsene. Bir kilo mal getiriyorsun, işlenmiş mal getiriyorsun. Bir hafta sürmüyor, pat diye satılıyor. Yani öyle bir potansiyel var burada. Gün geçtikçe bunu Araplar daha iyi yapıyor. Araplar çok fazlasıyla açıldı burada. Önceden yani kuyumcu yokken Arap olarak, şimdi Iraklı ve Arap kuyumcular çok fazlasıyla var.
Hı hı.
Yani ben o yüzden burada Türklere sizin vasıtanızla sesleniyorum. Eğer ki ne imkanları varsa, ki çok iyi imkanları olan kuyumcularımız var Türkiye'de, gelip burada bence denesinler. Benimle irtibat kurabilirler. Ben kendilerine yardımcı olabilirim. Yani söz konusu değil. Ben zaten çalışıyorum Türkiye ile. Benim zaten belirli bir potansiyelim var. Ama yani Avustralya çok büyük. Türkiye'nin 7 katı daha büyük. Düşünebiliyor musun? Ben Sydney'deyim. Yani gidip Melbourne'u açabilirler, Perth'ü açabilirler. Avustralya'nı düşün. Sadece Sydney büyüklüğü nereden bakarsan bir Türkiye çapında neredeyse.
Evet, coğrafi olarak.
Ama coğrafi olarak ama baktığın zaman da population, yani insanların çokluğu olarak, nüfus olarak sadece İstanbul'un nüfusu Avustralya'nın komple nüfusuna eşdeğer.
Nüfusu. Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz?
Evet. Bu da insanı daha değerli kılıyor galiba.
Kesinlikle hem daha değerli kılıyor hem de daha rahat kılıyor. İnsanların harcama potansiyeli daha rahat. Daha rahat harcayabiliyorlar. Adam geldiğinde bir şey beğendiği zaman cebinde parası olmadığı takdirde kartını çıkıp kartını kullanabiliyor. Yani her giren müşteri boş çıkmadan mal alıp gidebiliyor. Yeter ki o insana malı beğendirin. Ama biliyorum Türkiye'de insanlar alım gücü var insanlar ama Türkiye'deki insanların alım gücü maalesef yok.
Alım gücü de bayağı.
Adam aldığı maaş nedir? Aldığı maaşla bir çeyrek altın mı alacak? Çeyreğin kârı nedir?
Evet, bugün Avustralya'daydık. Söylediğimiz gibi binlerce kilometre uzakta. Saat farkı da çok fazla. Çok sağ olsun Ender Kekilli Bey, orada bizim kuyumcu esnafımız, Türkiye'yi temsil ediyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdı. Çok güzel de bir röportaj oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.